Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft server açmaya karar verdim. Minecraft serisinin birinci bölümünde diyelim. Minecraft serisi açmadım da. Eğer seversiniz devamını getiririm. Öncelikle odun kırmayla başlayacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle burada craft table'ımız var. Öncelikle e, baltayı alıyorum arkadaşlar. Kılıç, balta, kazma yaptım. Öncelikle arkadaşlar gidelim kendimize güzel bir alan yer bulalım. Çünkü burası çok karışık. Kumsuz bir yer bulmak istiyorum. Arkadaşlar sizlerden de bir isteğim var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri de çok seviyorum. Arkadaşlar kumluk bir yere geldim. Burada da arkadaşlar bir cam yapmak için alayım. Buradan kazayım arkadaşlar. Bayağı bir kum, bir stek falan kazayım. Cam yaparız arkadaşlar evimize. Şuradan alayım. Ne haber? Neyse arkadaşlar, ben şuradan toplamaya devam edeyim. Arkadaşlar ben stekten yarısını fazlasını topladım. Öncelikle arkadaşlar şuraya gidelim, ağaç maaç bulalım. Birazcık ağaç keselim. Ondan sonra evimize başlarız. Arkadaşlar ben çok kötü bir anda doğdum ya. Şuna bakın. Allah Allah. Kemir Allah. Diyeceğim şurada bir gemi var lan. Arkadaşlar denizin içinde beni öldürdüler. Gittim. Bittim. İkinci bölümde artık arkadaşlar eğer beş like atarsanız ikinci bölümde bakacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.